Amirim, elinize sağlık, pırıl pırıl olmuş.
Eyvallah.
Sinir gerginlik kalmadı değil mi?
Yok, geçti hepsi.
Demiştim. Amirim yine Hale yengemi arıyorsunuz.
Levent, hadi dışarı çıkalım. Seninle beraber iki tek atalım.
Yok amirim sağ olun, hiç havamda değilim ben.
Peki. O zaman Ferruh abi arayayım. O gelir belki.
Amirim, yapmayın, içki çözüm değil. Benim amirim alkolik, kadın düşkünü, kumar bağımlısı, bir holigan, bir trafik canavarı olmamalı.
Ne diyorsun lan sen? Manyak mısın oğlum? İnsan gibi iki duble bir şey içeceğim ya.
Hep böyle başlıyor amirim. Ama siz de haklısınız. Gül gibi evliliğiniz bitiyor ve siz de ne yaptığınızı bilmiyorsunuz ki.
Bitiyor değil mi Levent?
Bitiyor tabii amirim, bitiyor. Baksanıza, Hale yenge hala gelmedi. Belki hiç gelmeyecek.
Gelmeyecek değil mi hakikaten?
Gelmeyecek tabii. Gelir mi amirim? Haklı kadın. Aldatılmış, gururu kırılmış. Ben de öyle bir kadın olsaydım ben de geri dönmezdim amirim.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun oğlum? Hale yengen gelecek. İçimden bir ses öyle söylüyor, gelecek.
Kusura bakmayın amirim ama içinizdeki ses sizi işletiyor. Hale yenge sizi boşayacak. Kafaya koymuş bir kere. Sersefil olacaksınız. Sakallarınız ahanda bu kadar olacak. Karton kolilerin içinde yuvarlana yuvarlana yaşayacaksınız amirim.
Manyak mısın nesin oğlum ya? Kendini beni de iyice derbeder ettin ya. Hayret bir şey.
Ünsal'la senden umudu kesmiştim. Vallahi bu benim için, hatta belki de hepimiz için büyük bir sürpriz oldu. <laughs>
Ben de çok heyecanlıyım.
Ya benim herkesten bir ricam olacak.
Söyle.
Ben şimdi Ünsal'a söylemek istemiyorum bunu. Kimse ağzından bir şey kaçırmasın, olur mu?
Aa, neden Ali?
Neden?
Heh. İyi insan lafın üstüne gelirmiş derler. Ünsal arıyor.
Amca ne olur ağzından bir şey kaçırma, tamam mı?
Efendim Ünsal'cığım? Tamam. Nereye? Tabii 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 gelirim. Gelirim görüşürüz. Tamam tamam.
Ne dedi?
Ya bir uğra şöyle bir oturalım, biraz dertleşelim dedi.
Hmm.
Bu saatte.
Evet.
Yani sen de kalkıp gideceksin öyle mi Ferruh?
Evet, gideceğim. Eh. Eh, bana müsaade.
Ya Haleciğim sen şimdi bu güzel haberi niye Ünsal'a vermek istemiyorsun?
Amca ben şimdi yani hazır hissetmiyorum. Hazır hissettiğim zaman kendim söylemek istiyorum ona, tamam mı?
Tamam canım, tamam, tamam.
Aa, Ferruh, yani geç oldu, yatacağız. Bence Ünsal'ı ara, geç oldu, gelemem ben de.
Bir konu hakkında diretiyor mu? Siz tam tersini söyleyeceksiniz. Hatta ondan daha fazla direteceksiniz. Diyelim size bağırdı. Siz daha çok bağıracaksınız.
Olmaz Tülin. Gideceğim. Bir karışma ya, bir karışma. Allah Allah.
Aa, bu delirdi ya. Yani beni de delirtecek.